Vitamin takviyesi sağlık açısından önemli elbette, ancak bilinçsiz kullanım kaş yapayım derken göz çıkarabiliyor. Bunun son örneği İspanya'da yaşandı. İnternetten D vitamini takviyesi alıp kullanan on altı kişi yoğun bakımlık oldu.
İnternetten vitamin aldılar, sağlıklı olalım derken hastanelik oldular.
Vitamin kullanıyor musunuz?
Evet, A ve D vitamini kullanıyorum.
D vitamini kullanıyorum.
Bizim ihtiyacımız günlük erişkinde altı yüz ila sekiz yüz ünite kadar. Biz bunun üzerinde D vitamini aldığımızda özellikle de ihtiyacımız yoksa zehirlenme ihtimalimiz artıyor.
Türkiye'deki uzmanlar defalarca uyarmıştı. Bilinçsizce ve doktor kontrolü olmadan kullanılan vitamin takviyeleri konusunda, fakat o uyarılara rağmen bu kullanımlar devam ediyor. Bunun bir örneği de İspanya'da yaşandı. İspanya'da on altıdan fazla kişi internetten D vitamini takviyesi sipariş verdi. O vitamini kullandılar fakat bundan sonra bulantı, kusma ve karın ağrısı gibi şikayetlerle hastaneye kaldırıldılar.
İlerleyen saatlerde durum iyice ciddileşti. Kabızlık, aşırı susuzluk, yorgunluk, kas güçsüzlüğü ve kafa karışıklığı gibi belirtiler de eklendi.
İspanya'daki bu hastaneye kaldırılmaların sebebi D vitamini zehirlenmesi. D vitamini diğer vitaminler gibi kolayca vücuttan atılamıyor. O yüzden D vitamini fazlalığı kendini karın ağrısı, kramp, bulantı, kusma şeklinde gösterebiliyor.
Yapılan incelemelerde hastalanan kişilerin tamamının sağlık uzmanı tavsiyesi olmadan internetten vitamin takviyesi sipariş ettikleri ortaya çıktı.
Uzmanlara göre internetten içeriğini hiç bilmediğimiz vitaminleri almak yerine alanında uzman bir hekime görünüp vitamin almak sağlığınız için en doğrusu.
Kesinlikle doktor onayı ve kontrolü olmadan alınan D vitaminlerinde eczaneden alınmış dahi olsa zehirlenme riskiyle karşı karşıya kalırlar. O yüzden öncesinde mutlaka tetkiklerini yaptırıp doktor kontrolünde doğru dozda kullanmaları gerek. İnternetten satın alınan bütün takviyelerde kesinlikle bu risk var çünkü içerisinde ne olduğunu bilmiyoruz denetlenmedikleri için.
Genelde eczacıma danışıyorum.
Yani doktorun tavsiyesiyle alınması gerekiyor tabii ki.
Doktoruma danışıp muayene olduktan sonra alıyorum.
Kan değerleri ve hastanın şikayetine göre doğru vitamin almak sağlığımız için önemli.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.